Merhaba altıncı sınıf öğrencileri, bugünkü dersimiz dördüncü bölüm olacaktır. Ondalık sayılarda işlemler. Bugünkü dersimiz tabii ki ondalık sayıda çarpma işlemi olacaktır. Ama dersimize geçmeden önce ondalık kesirler hangi kesirlere, hangi sayılar ya da ondalık sayı denir, kesir denir. Paydası on ve onun kuvveti olan kesirlere ondalık kesir denir. Bunu tabii ki e, hatırlatma olsun sizin için. Önceki sınıfta da öğrenmiştiniz. E, yani paydası on, yüz, bin gibi olan kesirlere ondalık kesir denir. Ee, onun kuvveti dediğimizde yani şu demektir. Payda on, yüz, bin bunlar gibidir tabii ki. Bunlar onun kuvvetidir. Örneklerde görüldüğü gibi. Evet. Ee, burada üç tane örnek vardır. Bu kesirlere ondalık kesir denir. Evet, e, burada başka bir şeyler, sayılar vardır. Ondalık kesirlerin yazılışı. Dersi geçmeden önce bir şey olsun, sizin için hatırlatma olsun. Burada gördüğünüz gibi pay on, payda ondur. Bunda yazılışı ondalık kesir şeklinde yazdığımızda tam yoktur tabii ki burada. Tam olmadığı için ne yazacağız? Burası sıfır yazacağız. Daha sonra virgül yazacağız. Virgülden sonra e, ondalık kısmını yazacağız. Burada ondalık kısmı nedir burada? üçtür. Yani bunda okunuşu nedir? sıfır tam onda üç. Burada gördüğünüz gibi tam vardır. Tam olduğunda virgülden önce tam yazılır. Daha sonra kesir kısmı virgülden sonra yazılır. Bunda okunuşu bir tam onda üç. Ee, burada yüzde üç vardır. Gördüğünüz gibi tabii ki tam yoktur. Tam olmadığı için ne yazacağız buraya? sıfır yazacağız virgülden önce. Virgülden sonra kesir kısmını yazacağız. Bunda okunuşu yüzde sıfır tam yüzde üç. Ee, diğer örneğimiz sıfır tam yüzde on üç. Tabii ki payda yüz olduğunda burada ne yazmamız lazım? iki basamak yazmamız lazım. Burada şarttır. Ee, burada üçü yazmış ol, olmuş olsaydık e, üçün yanına bir sıfır koymuştu. Ya otuz olsaydı olmazdı. Çünkü neden? Çünkü zaten sayı kaçtır? Burada üçtür. O zaman e, onda birler kısmına ne yazacağız? Burada sıfır yazacağız. Ondan sonra yüzde birler kısmına sayını yazacağız. Bunun da okuşu dediğim gibi sıfır tam yüzde üç. Diğer e, örneklerimizde gördüğün gibi binde üç sıfır tam e, bin olduğu için burada kaç basamak yazmamız lazım? üç basamak. Bunda okunuşu sıfır tam binde üç, onda birlerde sıfır, yüzde birlerde sıfır, binde birlerde ne yazacağız? üç yazacağız. Ee, diğer örneğimizde binde on üç, diğer örneğimizde ise e, sıfır tam binde iki yüz otuz üç. Evet. E, dersimize e, geçelim. Bugünkü dersimizde ondalık kesirlerde çarpma işlemini çalışacağız. E, ama Derse geçmeden önce burada bir not vardır. Notta e, göz atmamızda fayda vardır. Sizin de bunu bilmenizde çok fayda vardır. Bir ondalık sayıyı on ile çarparken virgülü bir basamak, yüz ile çarparken virgülü iki basamak, bin ile çarparken virgülü üç basamak sağa doğru hareket ettiririz. Evet. Evet sevgili öğrenciler, ders kitabında olan alıştırmalara geçmeden önce dersle ilgili kısaca bir, birkaç tane örnek vereceğim. Burada diyelim ki sıfır tam onda beş çarpı on vardır. Bu işlem nasıl yapacağız? Burada daha önceki sınıfta öğrenmiş, öğrendiğiniz gibi ne yapıyorduk burada tabii ki? Sıfır yokmuş gibi, yani burada sanki bir tam sayı vardır. Sıfır yokmuş gibi sanki burada beş vardır. beşi ona çarpıyorduk. beş çarpı on kaç yapıyor burada? elli yapıyor. Daha sonra ne yapıyoruz burada? Tabii ki virgülü kullanacağız. Virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir basamak vardır. Sağdan sayıyoruz. bir. Burada virgül yazıyoruz. Şimdi bu da kaça eşit, eşit oldu? beşe eşit oldu. Neden beşe eşit oldu? Çünkü burada sıfırın tabii ki değer kalmadı. Yani e, ne oldu burada? beş tam ne sıfır? Öyle bir sayı yok. O zaman bu neye eşittir? beşe eşittir. Buraya direkt beş yazıyoruz. Ee, başka bir örnek de verelim. Mesela diyelim ki bir tam ondaki çarpı on olsun. Eşittir. Burada ne yapıyorduk? Ee, tabii ki virgül yokmuş gibi sanki burada on iki vardır. on ikini ona çarptığımızda kaç oluyor? yüz yirmi oluyor. Daha sonra virgülü kullanacağım. Virgülden sonra kaç basamak vardı? Sağa bir basamak vardı. Bir basamak olduğu için buradan sağdan sayıyordum. Bir direkt buraya virgül yazıyorduk. Ve bunda sonucu ne oldu? Tabii ki eşittir on ikiye. Burada sıfırın değeri yoktur. Virgülün de değer kalmadı burada. Yani virgülü de silmiş olduk. Önceki örnekteki gibi virgülü silmiş olduk burada. Evet, başka bir e, örnek verelim. Mesela üç yüz üç tam yüz elli iki çarpı yüz eşittir. Aynı virgül yokmuş gibi burada virgül yoktur. Tabii ki e, üç yüz elli iki vardır çarpı yüz, sıfır yokmuş gibi de tabii öyle düşünelim. Yani bunu şöyle düşünüyoruz. Çarpı yüz eşittir sıfır yokmuş gibi üç yüz elli iki. Daha sonra kaç sıfır vardır? iki sıfır iki sıfır sağa yazıyoruz. Daha sonra gelip buradan e, basamak sayıyorum. Kaç basamak vardı virgülden sonra? iki. Buradan sağdan sayacağız. bir, iki virgül yazıyoruz buraya. iki basamaktan sonra ve burada ne oldu? üç yüz elli iki virgülün artık değer kalmadı ve bu da eşittir neye? üç yüz elli ikiye.
Evet. Ama bugünkü dersimizde az soru işlemlere geçeceğiz. Bu gibi şeyler yapmayacağız. Direkt virgülü kullanacağız. Evet. Ders kitabımızın yetmiş sekizinci sayfasında çözüyorum'a ait olan soruları bugün sizlerle birlikte çözeceğiz. Evet. İlk sorumuza geçelim. Evet. İlk sorumuza geçiyoruz. on dördüncü soru. altı yüz otuz yedi tam onda dokuz sayısının on, yüz ve bine çarpımı çarpım işleminin sonucunu bulurum. Tekrar ediyorum. Sorunu tekrar okuyacağım. altı yüz otuz yedi tam onda dokuz sayısının on, yüz ve bine çarpım işleminin sonucunu bulurum. Evet. Ne yapacağız? Bu sayıyı bir defa ona çarpacağız, bir defa yüze, bir defa bine çarpacağız. Tabii ki burada ne yapacağız? Burada e, az önce not e, ver, göstermiştim. Demişti, e, demiştik burada on ile çarparken virgülü bir basamak, yüz ile çarparken virgülü iki basamak, bin ile çarparken virgülü üç basamak sağa doğru hareket ettireceğiz. Evet. Burada gördüğünüz gibi ona çarpıyoruz. Yani ne yapacağız burada? Virgülü bir basamak ona çarptığımızda ne yapıyoruz burada? Virgülü bir basamak sağa hareket ettireceğiz. Sağa hareket ettirdiğimizde kaç olur burada? altı bin üç yüz yetmiş dokuza eşit olur. Şöyle düşünelim. Virgül yokmuş gibi burada ne yapardık? bir sıfır yazacaktık sayının sağına tabi. Daha sonra virgülü kullandığımızda az önce örnekte açıkladığımız gibi sağdan sayıyorduk bir basamak ve virgülü kullanıyorduk. Ama buraya direkt sonucu yazacağız. Nasıl yazacağız? Virgülü bir basamak sağa doğru hareket ettirerek. Diğer e, şey çözüme geçelim. Burada yüze çarptığımızda virgülü iki basamak sağa hareket ettireceğiz. Burada dikkat edin. Virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir tane vardır. Sayını yazalım. Virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir e, basamak vardır. Ama biz ne yapıyoruz? İki basamak. Peki iki basamak olması için dokuzun yanına yazıyorum. sıfır yazıyorum. Daha sonra sağa hareket ettireceğim. Tabii ki sonuç da bu şekilde olur. Olur altmış üç bin yedi yüz doksan. Evet. Yani şimdi virgülü burada ne yaptık? Buraya hareket ettirdik. Artık burada virgülün değer kalmadı. Virgülü sileceğiz. Ve bu da dediğimiz gibi bu sayıya eşit olur.
Diğer işlemimiz bine çarptığımızda virgülü üç basamak sağa hareket ettireceğiz. Yani yazalım. Virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir basamak vardır. Ama bizim kaç e, basamak hareket ettirmemiz lazım bine çarptığımız için? üç basamak. üç basamak olması için bir, iki, üç virgül yazacağım. Artık burada virgülün değeri kalmadı. Ve bu da neye eşittir? altı yüz otuz yedi bin dokuz yüze eşittir. Evet. Şunu bir daha tekrar edelim. ona çarptığımızda bir basamak hareket ettireceğiz burada. Bir basamak hareket ettirdiğimizde virgülü buraya yazdık. Burada artık değer kalmadı ona çarptığımızda. Yani burada yazdık, ah değer kalmadı. Virgülü silmiş olduk. Burada yüze çarptığımızda iki basamak hareket ettireceğiz. Burada bu virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir vardır. iki olması için yanına da bir sıfır yazmış olduk. Virgülü daha sonra dikkat et, gördüğünüz gibi bu bir basamak buradaydı. Nereye? Sağa doğru iki basamak hareket ettirdik. Artık burada virgülün değeri kalmadı. Virgülü sildik. Bine çarptığımızda üç basamak e, dediğimiz gibi bir basamak vardır. üç basamak olması için iki sıfır yazdık ve virgül yazdık buraya. Virgülün artık değer kalmadı. Ve bu sayı da eşit oldu altı yüz otuz yedi bin dokuz yüze. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Diğer sorumuz sıfır tam yüzde iki çarpı on. Ne yapıyoruz burada? ona çarptığımızda virgülü bir basamak sağa hareket ettireceğiz. Ve bunun da sonucu şöyle olacak. sıfır tam onda iki. Bunu tekrar ediyorum. Virgülü bir basamak sağa hareket ettirdik. Virgülü buraya yazdık. O da sıfır tam onda iki. Evet. Diğer sorumuza geçelim. yüze, yüze çarpacağız. yüze çarptığımızda virgül ne yapacağız burada? Tabii ki iki basamak doğru, iki basamak sağa hareket ettireceğiz. Yani buraya e, gördüğünüz gibi üç tam binde beş yüz kırk çarpı yüz virgülü burada iki basamak hareket edeceğiz. Neden? Çünkü yüze çarpıyoruz. Yani buraya gelecektir. Tam buraya. Evet. Ne olur? Burada üç yüz elli dört. Evet. Artık ya burada virgül yazmış olsa tabii ki değer olmayacaktır. Eşittir üç yüz elli dört. Evet. Ee, diğer sorumuzda ona çarptığımızda dediğimiz gibi bir basamak hareket ettireceğiz. Bir basamak sağa hareket ettireceğiz. Ve bu da eşittir yüz yetmiş beş.
Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer soru tabii ki ders kitabımızda çözeceğiz. Ee, burada ondalık virgülü aşağıdaki sonuçlara uygun yere koyarım. Burada altı tam onda dört çarpı on virgül görüldüğü gibi ona çarptığımızda bir basamak sağa hareket ettireceğiz. Olur kaç? altmış dört. Yani virgül burada olur altmış dört, artı virgül değer yoktur. on dokuzuncu şıkta sıfır tam e, binde yedi yüz elli üç çarpı yüz. yüze çarptığımızda e, kaç basamak burada hareket ettireceğiz? Tabii ki iki basamak. Yani virgülü sağ ne olur burada yetmiş beş tam onda üç. Ve ben tekrar yazacağım burada. yetmiş beş tam onda üç. Bu şekilde olacaktır. Evet. Diğer şıkkımızda bine çarptığımızda üç basamak. Ne olur burada? Ee, sayacağız buradan. bir, iki, üç. Evet. Buraya yazılacaktır. Yani sonuç olur üç yüz yetmiş sekiz tam onda üç. İsterseniz alta tekrar yazalım. Evet. Üçten önce yazıldı. Diğer şıkkımızda ona çarptığımızda bir basamak, yani dokuzdan sonra olacaktır. Şuraya yazacağız. Tekrar buraya yazalım. sekiz bin üç yüz kırk dokuz tam yüzde altmış sekiz. Evet. Evet sevgili öğrenciler, çözüme devam ediyoruz. yirmi ikinci şıkkımızda e, problem vardır. Problemde diyor ki bir havuzun kapasitesi altmış bir tam yüzde yirmi beş litredir. Bu havuzun santimetre küp cinsinden kapasitesi kaçtır? Soruyu tekrar okuyorum. Bir havuzun kapasitesi, e, kitabı da ders kitabında yaklaştıralım için kamerada olsun. E, yirmi ikinci soru. Bir havuzun kapasitesi altmış bir tam yüzde yirmi beş litredir. Bu havuzun santimetre küp cinsinden kapasitesi kaçtır? Evet, ne yapacağız burada? Tabii ki ilk e, şey yapacağız burada. Düşüneceğiz, bir litre kaç santimetre küpe eşittir? bir litre eşittir bin santimetre küp. Evet. Yani bir litre bir litre eşittir bin santimetre küp. O zaman altmış bir tam yüzde yirmi beşi neye çarpacağız? bine çarpacağız yani. Bu demektir. Neden? Çünkü soruda istenen nedir? İstenen e, santimetre küp cinsinden kapasitesi kaçtır?
Bine çarptığımızda dediğimiz gibi e, ne yapacağız burada tabii ki? Virgülden sonra kaç basamak vardır? iki basamak vardır. Yani bu da eşittir. Yazacağız altmış bir. Virgülden sonra kaç basamak vardır? iki basamak vardır. Bine çarptığımızda üç basamak e, sağa e, üç basamak hareket ettireceğiz. E, burada iki basamak vardır. üç basamak olması için beşin yanına sıfır yazıyorum. Yani eşittir altmış bir bin iki yüz elli. Evet. Tabii ki ne e, cinse, cinsinden santimetre küpe eşittir. Tekrar ediyorum. Burada gördüğü gibi virgülden sonra iki basamak vardır. Bine çarptığımızda üç basamak sağa doğru hareket ettirmemiz lazım. Ne yaptık burada? üç basamak olması için beşin yanına sıfır yazdık ve virgülü doğru hareket ettirdik üç basamak. Yani şöyle düşünün, üç basamak buraya hareket ettirdik. Evet. Evet, yirmi üçüncü şıkka geçiyoruz. Bir filin ağırlığı iki yüz elli tam onda üç tondur. Filin kilogram cinsinden ağırlığı kaçtır? Burada soruda görüldüğü gibi ne verilip? Filin ağırlığı iki yüz elli tam onda üç tondur veriliptir. Filin e, kilogram cinsinden ağırlığı kaçtır? Yani e, ne cinsinden e, şey yapacağız? Kilogram. Ya burada yaptığımız şey ilk önce bir tonun bir ton bildiğimiz gibi bir ton eşittir bin kilograma. Ve soruda da ne verilipti? iki yüz elli tam iki yüz elli tam onda üç ton verilip, yani neye çarpacağız? Bine çarpacağız. Neden? Çünkü kilogram e, cinsinden hesap etmemiz isteniliyor. Evet. Ve bunu çarptığımızda dediğimiz gibi bine çarptığımızda üç basamak doğru sağa hareket ettireceğiz virgülü. Yani eşittir iki yüz elli yazıyorum. Virgülden sonra bir basamak vardır. üç basamak olması için üçün yanına iki tane sıfır yazıyorum. Evet, ve bu da eşittir iki yüz elli bin üç yüz tabii ki kilogram. Bunu tekrar ediyorum. Son sorumuzu. Bir ton bin kilograma eşittir. iki yüz elli tam onda üçü bine çarpacağız. Virgülden sonra e, bir basamak vardır. Bine çarptığımızda üç basamak e, sağa hareket ettirmemiz lazımdır. E, üçün yanına üç basamak olması için ne yazdık burada? üç sıfır yazdık. Yani düşünelim, virgülü buraya yazmış olduk. üç basamak artı da virgülün değeri kalmadır burada yaz, yazdığımızda ve eşittir iki yüz elli bin üç yüz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım ki herkes bu dersten fayda buldu. Ve başka derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.